Geçen hafta aldığım bir bilgi beni gerçekten şok etti. Efendim, Ula'da Toplu Konut İdaresi'nin bir TOKİ projesi gerçekleştirmek istediği ama belediye meclisinin, Ula Belediye Meclisi'nin buna ret verdiğini ve TOKİ'nin Ula'da yapılmasını istemediklerini öğrendim. Efendim, bu nasıl iş? Nasıl olur? Herkes TOKİ alalım, herkes TOKİ konutları projesi alalım diye uğraşırken Ula'nın neden böyle bir projeye hayır dediği beni şok etmişti açıkçası.
EnglishTime Muğla'nın katkılarıyla hazırlanan İlker Cömert'le Bir Yorum başlıyor.
Sevgili seyirciler, merhabalar. Efendim, yine yeni bir yorum programıyla karşınızdayım. Sevgili seyirciler, bugün 10 Kasım. Ulu Önder Büyük Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 87. yıl dönümündeyiz. Efendim, 87 yıl önce ebediyete intikal etmiş ama manevi varlığı, düşünceleri ve kutlu vasiyeti tertemiz millet vicdanında bayrak gibi dalgalanmaktadır. Unutmadık, unutmayacağız. Seni ve bizim için yaptıklarını unutmak zaten mümkün değil. Ruhun şad olsun. Sevgili seyirciler, yorumun başında 10 Kasım nedeniyle Muğla Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi'nde Türdü Ortaokulu öğrenci, öğretmen ve müdür ve yöneticilerinin hazırladığı çok güzel bir 10 Kasım programına şahitlik ettik, seyrettik. Efendim, gerçekten o pırıl pırıl gençler, o pırıl pırıl çocuklarımız ne kadar güzel emek vermişler, ne kadar Cumhuriyet Türkiye'sine, ne kadar Atatürk Türkiye'sine layık olduklarını bir kez daha göstermişler. Efendim, gözlerim dola dola seyrettim programı. Emek verilmiş, güzel hazırlanmış tüm ekibin gerçekten bu güzel programın hazırlanmasında, 10 Kasım programının hazırlanmasında emeği geçen herkesi yürekten tebrik etmek istiyorum. Efendim, il protokolü de valimizden milletvekillerimize kadar gerçekten yoğun bir katılım gösterdiler. Öğrencilerimiz, hani okullar tatilde şöyleydi böyle dedi ama neredeyse salon hınca hınç doluydu. Atamızı adına ve bize Muğla'ya yakışır bir şekilde andık. Bir kez daha ruhu şad olsun güzel insanın, güzel adamın. Sevgili seyirciler, günler, aylar ne kadar çabuk geçiyor. Bir haftayı geride bıraktık. Bırakın bir haftayı geride bırakmayı, artık 2025'in sonu gözükmeye başladı. Aylar, haftalar, günler, hatta yıllar Öyle çabuk, öyle hızlı geçiyor ki şaşırmamak mümkün değil. Efendim şu bir yorum programı bile haftada bir yaptığımız hemen ardı ardına sanki geliveriyor. Günler böyle yıldırım hızıyla geçiyor gibi. Onun için bugünlerin değerini ve kıymetini bilmek, yaşarken hayatın tadını çıkartmak, kavgadan, dövüşten, şiddetten uzak gerçekten son derece önemli. Sevgili seyirciler, tabii bu ara dikkat etmedik. Havaların soğumasıyla birlikte yani bir bakıyorsunuz hava öyle, bir bakıyorsunuz sıcak, bir bakıyorsunuz soğuk. Gerçekten çok dikkat etmek lazım. Ben de böyle hafif bir şifayı bulur gibi oldum. Kendinize aman çok dikkat edin. Biraz soğukta kaldı mı, biraz soğuk su içti mi hastalıktan kurtulması zor oluyor vesselam. Onun için aman bu havalarda kendimize birazcık dikkat edelim. Grip salgını da gerçekten kapıda. Bu aralarda çok fazla grip olan kişi haberleri geliyor. Hastanelere bu konuda talep olduğu, yoğunluk olduğu bilgileri geliyor. Aman kendinize dikkat edin. Sevgili seyirciler, geçtiğimiz günlerde göreve yeni başlayan Muğla İl Emniyet Müdürümüz ilimiz basını ile son derece güzel hazırlanmış, planlanmış, kaliteli, özenli bir kahvaltı programında basınımızla Muğla ve bölgede görev yapan medya mensuplarıyla bir araya geldi. Efendim uzun zamandır kamu kurum ve kuruluşlarından açıkçası bu tür bir nezaketi özlemişiz. Eskiden sevgili seyirciler kurumlarla basın sık sık bir araya gelir, çalışmalar değerlendirilir ve basına bunlarla ilgili bilgi geçilirdi. Son dönemde ne oldu bilmiyorum ama bu adet, bu gelenek, bu önemli toplantılar biraz atlanır ve unutulur olmuştu. Efendim bu tür nazik bir davet için Muğla İl Emniyet Müdürümüz Süleyman Karadeniz ve genç ekibine çok çok teşekkür etmek istiyorum. Efendim bu toplantıda efendim sadece bu basın toplantısı ve kahvaltı değil, Sayın Süleyman Karadeniz göreve geldiği günden itibaren gerek basına bilgi akışı, gerek İl Emniyet Müdürlüğü'nün web sitesi, sosyal medya hesaplarının aktif bir şekilde kullanılması gibi önemli çalışmalara hızlıca imza atarak medya ilişkileri açısından önemli ve çok değerli bir dönemi de başlattı. Sevgili seyirciler, iletişim çağındayız. Hiç şüphesiz iletişim kurmak, iletişimde kalmak ve özellikle basınla bu konuda bağlantıda olmak, bilgi ve kamu kurum ve çalışmalarının yaptığı etkinlik ve faaliyetlerin halka duyurulması açısından son derece önemli. Özellikle geçmiş dönemde birçok basın mensubu arkadaşımız İl Emniyet Müdürlüğü ile araya örülen bu duvardan ve bazı nazik olmayan, nezaket dışı davranışlardan oldukça rahatsızlardı. Efendim, görünen o ki Sayın Süleyman Karadeniz'le bu dönem artık daha ciddi, daha önemli ve basınla da sıcak ilişkiler içerisinde bir çalışma yürütülecek. Sayın Süleyman Karadeniz sadece bu toplantıda değil, bu toplantıyı yaparak değil, turizmden bahsettiği konuşmasıyla, yaptıkları ve yapacakları tespit ve çalışmalarıyla Muğla için hazır olduğunu ve Muğla için gerçekten başarılı bir görev dönemi gerçekleştireceğinin de sinyallerini verdi. Bu toplantıda Sayın Karadeniz'in yaptığı konuşma nasıl bir ile geldiğini, Muğla'nın gereksinimlerini, özellikle turizm potansiyeli açısından güvenliğin ne kadar önemli olduğunu bilmesi, bildiğini göstermesi açısından da son derece önemliydi. Bu nazik davet için, bu bilgilendirme için, bu göreve başladığı andan itibaren basınla olan sıcak ilişkileri için Sayın Karadeniz'i kutluyor. Hoş geldiniz diyorum. Ekibiyle birlikte gerçekten başarılar, muvaffakiyetler diliyorum efendim. Sevgili seyirciler, geçen hafta bir başka toplantıya, bir başka davete daha katıldık. Efendim, Muğla Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi Başkanı Doktor Özge Demirel'in davetiyle Türkan Saylan Çağdaş Yaşam ve Kültür Merkezi'nde bir toplantıya katıldık. Efendim, Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin çocuk ve kadın politikalarının bir yıllık çalışmalarının ele alındığı toplantı gerçekten görmeye değerdi. Sevgili seyirciler, bu önemli bilgilendirme toplantısına Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras ve Menteşe Belediye Başkanı Sayın Gonca Köksal Aras da katıldılar. Göreve geldiği günden itibaren Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın attığı birçok imzanın en önemlilerinden bir tanesi de bence Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı'dır. Bunun yanında Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi'nin de ben son derece önemli olduğuna inananlardanım ve bugüne kadar nasıl oluyor da yani koskoca Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin bünyesinde bir Kadın ve Aile Daire Başkanlığı bulunmuyor, bir Gençlik ve Spor Daire Başkanlığı bulunmuyor, sık sık eleştiriyordum. Bu konuda Sayın Başkan'a da bu iki önemli daireyi kurup hayata geçirdiği için, hele ki bu toplantıdan sonra o gördüğümüz çalışmalarla bunun ne kadar daha önemli olduğunu anladıktan sonra bir kez daha teşekkür ediyorum. Gerçekten Özge Demirel, Sayın Daire Başkanı ve ekibinin de emeğine ve yüreğine sağlık. Bir yılda 20 bin kadına dokunduklarını, 20 bin kadına hizmet verdiklerini söyledi Sayın Demirel. Bu müthiş bir rakam. Efendim, gezici otobüslerle köylerde, kırsal alanlarda kadınlara, çocuklara, ailelere verilen destek.
Efendim şiddete karşı tutum belgesinin imzalatarak özellikle ilk başta Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı bünyesinde bu iş başlatılarak önemli bir çalışmaya imza atmak. Efendim kadın sığınma evleri, efendim gündüz bakım kreş evleri, gerçekten bu dayanışma otobüslerinden tutun da yani kadın için yapılan o kadınlarımızın marangoz olarak çalıştıkları, işte kadınlarımızın efendim örgüyle çalıştıkları, halı ördükleri, dokuma yaptıkları inanılmaz çalışmalara imza atmış Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığımız. Bunun yanı sıra kadın yaşam merkezleri, kadın mahalle meclisleri, inanılmaz ki bu. Bunun da sonuçlarının alındığını o toplantıda gördük. Gerçekten önemli çalışmalar. Efendim biz Perşembe akşamları biliyorsunuz yayına giren merkez basın programlarından birinde Sayın Demirel'den söz aldık ve bu çalışmaları biz böyle tane tane bütün detaylarıyla da tüm Muğla'ya, tüm vatandaşlarımıza iletmekte bizim gerçekten borcumuz olsun diye düşünüyoruz. Çünkü kadınımız, çocuklarımız, ailelerimiz bunlar inanılmaz önemli. Burada dikkatimi çeken şiddete karşı tutum belgesini sadece 5 ilçe belediye başkanımızın imzalaması oldu. Şimdilik bu <laughs> belediyelerin hangilerinin olduğunu burada ismen söylemek istemiyorum ama sayın belediye başkanlarına bir süre verelim. En kısa sürede diğer belediyelerinde, diğer belediye başkanlarında şiddete karşı bu tutum belgesini imzalayacaklarına inandığımı da ifade edeyim. Ondan sonra bütün ilçe belediyeleri bunları imzaladığında gereğini söyleriz. Sevgili seyirciler, 5 tane ilçe belediyesi şiddete karşı tutuma evet diyor da diğer belediyeler evet demiyor mu? Pes doğrusu. Bu nedenle bir an önce bu tutum belgesinin diğer belediyeler tarafından da imzalanmasını beklediğimizi ifade etmek istiyorum. Sevgili seyirciler, geçtiğimiz hafta Bodrum Belediyesi'nin önünde leğenini almış eline, efendim şampuanını almış, bir şişe su almış, yıkanarak Bodrum'daki su kesintilerini, Bodrum'da su olmayışını protesto eden bir vatandaşın eylemiyle birlikte keyifli bir zaman geçirdik. Efendim biz keyifli bir zaman, hoş bir protestoyla karşılaştık. Medeni, gayet güzel bir protestoyla karşılaştık ama bizim için hoş olan bu güzel görünen protesto maalesef artık Bodrumlular için büyük bir çile. Bunu göstermesi açısından da bu son derece önemliydi. Sevgili seyirciler, Bodrum'un su sorunu ne bugünkü sorun, ne geçmişteki bir sorun, ne de yarının sorunu. Bu yıllardır devam eden bir sorun. Bodrum'un sorunu sadece sudan da ibaret değil. Efendim Bodrum'un trafik sorunu var.
Efendim Bodrum'un inşaat sorunu var. Bodrum'un sorunu var da var. Şöyle bir Bodrum'a bir gidin. Yıllar önce bir gittiğinizle şimdiki gittiğinizi bir karşılaştırın. Bodrum artık almış başını gitmiş ve buna sadece kulağımızı tıkayarak, kafamızı kuma gömerek bunlara çare bulmak mümkün değil. Efendim bu ara hem Büyükşehir Belediyesi'nin hem MUSKİ'nin bu konuda önemli çalışmalar yaptığını da görüyoruz ve şahit oluyoruz. Yeterli mi? Değil. Ama görünen tablo şu ki bu sorunun öyle hemen sihirli değnekle dokunup da çözülebileceği gibi de değil. Ama bununla ilgili çok önemli çalışmaların yürütüldüğünü, yapıldığını da biliyorum. Artık bu sorunun sadece belediye kapsamında değil, sadece Bodrum Belediyesi'nin, sadece Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin inisiyatifinde değil, devletin tüm ekipleriyle, tüm kamu kurum ve kuruluşlarının, devlet su işlerinin vesaire desteğiyle Bodrumlu vatandaşlarının bu sorununun bir an önce önemli çalışmalarla çözülmesi lazım. Efendim öyle aspirin tedbirlerle, geçici işlerle bunun bugüne kadar çözülmediğini gerçekten artık çok net bir şekilde görüyoruz. Sevgili seyirciler, gerçi bunu söyledim diye yine eleştirenler, yine altında bir şeyler arayanlar olacaktır ama bu konuda sadece Sayın Ahmet Aras'ı günah keçisi ilan etmek, sadece Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne yüklenmek gerçekten son derece yanlış. Evet, Muğla Büyükşehir Belediyesi, MUSKİ bugüne kadar bu çalışmaları muhakkak yapmalı, planlamalı ve artık yavaş yavaş bu sorunun çözüme ulaşması gerçekten gerekiyordu. Ama bu konuda Sayın Ahmet Aras, bundan önceki belediye başkanları, bundan önceki Bodrum Belediye Başkanları, şu andaki Bodrum Belediye Başkanı, herkes bu konudan eşit düzeyde sorumlu. Bunu sadece bir kişiye yıkmak, bunu sadece bir kişinin üstüne atmakla da bu sorunun çözülmeyeceği de gerçek. Efendim su sorunu gibi Bodrum'un trafik sorunu da çok yakında daha da ayyuka çıkacak, daha da çözülmez bir hale gelecek. Eğer bu konuda da tedbir alınmazsa, bu konuda da alternatif projeler üretilmezse maalesef Bodrum'da artık gün geçtikçe hayat bir çile haline dönüşmeye devam edecek. Sevgili seyirciler, son olarak Kötekli'de yapılan altyapı çalışmalarını yerinde inceleyip yerinde görme şansına sahip oldum bu hafta içi. Efendim öyle önemli bir çalışma yürütülüyor ki belki zamanlaması açısından esnafımız, öğrencilerimiz biraz şikayet etti. Bizler eleştirdik ama Sayın Başkan da bu konuda eleştirisi olduğunu söyledi, ifade etti. Ama şu anda yapılan çalışma, evet biraz zorlanacağız. Evet biraz zor bir süreç olacak ama gerçekten nasıl bir altyapı yapılması gerektiğinin örneğini Kötekli'de görmek mümkün. Evet, bu çalışmanın ardından artık kalıcı bir altyapı çalışmasının yapıldığını ve bundan sonra yok işte Aydem geldi kazdı, yok geldi Muski kazdı, belediye kazdı, Telekom kazdı, o kazdı, bu kazdıdan inşallah Kötekli'deki bu örnek altyapı çalışmasıyla kurtulacağız ve evladiyelik bir Altyapı çalışması inşallah orada bittiğinde bunu da hep birlikte göreceğiz. Bir daha da orada bir kazıyla karşılaşmayacağız. Görünen tablo bu. Umarım bir an önce biter. Çünkü esnaflarımız için de, orada yaşayan öğrencilerimiz için de o alan ki hele yurtlar bölgesinde olması nedeniyle de ayrıca bir zorluk çıkıyor. Bir an önce bittiğinde ben oranın örnek bir altyapı projesi olacağına inanıyorum. Efendim Muğla'nın özellikle Menteşe'nin içinde de var olan trafik problemlerinin ve Muğla'nın diğer problemlerinin de kalıcı çözümlerle, geçici çözümlerle değil, aspirin tedavilerle değil, kalıcı iyileştirilmelerle çözülmesi gerektiğine inanıyorum. Sevgili seyirciler, yorumumun son bölümünde geçen hafta aldığım bir bilgi beni gerçekten şok etti. Efendim Ula'da Toplu Konut İdaresi'nin bir TOKİ projesi gerçekleştirmek istediği ama belediye meclisinin, Ula Belediye Meclisi'nin buna ret verdiğini ve TOKİ'nin Ula'da yapılmasını istemediklerini öğrendim. Efendim bu nasıl iş? Nasıl olur? Herkes TOKİ alalım, herkes TOKİ konutları projesi alalım diye uğraşırken Ula'nın neden böyle bir projeye hayır dediği beni şok etmişti açıkçası. Ama bunu Sayın Başkan'la konuştuğumda konunun böyle olmadığını, sadece TOKİ'nin bu yapmak istediği alanın özellikle kanuni yolu ve bir takım tarihi alanlara denk geldiği, bir takım çevresel alanlara denk geldiği, onun için Sayın Başkan'ın ve yine Ula Belediye Meclisi'nin imzasıyla başka bir alanın TOKİ'ye tahsis edilip teklif edildiği söylendi. Bu benim biraz içimi rahatlattı. Çünkü Ula her zaman şu yanı başımızdaki Ula ilçesi kanayan yaramızdır sevgili seyirciler. Bu Ula'nın bahtsızlığının, bu Ula'nın hani böyle Muğla'nın yanında geri kalmışlığının tabiri caizse artık bir sona ermesi gerekiyor. Efendim bu kadar önemli bir ilçemizin, gerçekten önemli değerleri barındıran Ula ilçemizin artık hak ettiği şeyleri alması lazım. Ben geçmiş dönemde de bunu çok eleştiriyordum. Efendim o güzel Ula'mızın sokaklarının gerçekten harika bir şekilde, çok güzel bir şekilde revize edilmesi, yeniden yapılandırılması, Ula'ya değişik etkinliklerin, faaliyetlerin alınması. Efendim sen işte sarımsağınla ünlü olacaksın, susamınla ünlü olacaksın, harika bir göletin olacak, efendim Akyaka sana bağlı olacak. Bulmacalarda herkesin Ula diye yazdığı, ya bunlar bile aslında şu bulmaca hikayesi bile Ula için, Ula'nın tanınırlığı için bu kadar önemliyken, efendim işte boğa güreşi arenası olan, bu konuda tanınan, bilinen bir ilçeyken Ula'nın bu kadar kenarda köşede kalmasına artık benim kalbim çok fazla el vermiyor. Benim gönlüm, benim vicdanım çok fazla el vermiyor. Ben bir an önce hem Büyükşehir Belediye'mizin hem Ula Belediye'mizin bununla ilgili önemli adımlar atacağını biliyorum. Efendim bundan önceki belediye başkanımızın gerçekten Ula'yla ilgili hazırlatmış olduğu bir projeyi bana göstermişti bir ziyaretimde. Çok hoşuma gitmiş, çok mutlu olmuştum. Efendim herhalde geçmiş dönemdeki sayın başkanımız bu projeyi seve seve yeni dönemdeki belediyeye verecektir. Bence artık Ula'nın kabuğunu yırtması ve gerçek anlamda hak ettiği değeri bulması gerektiğine inanıyorum.
TOKİ evleri de Ula'ya gelen birçok kamu kurum kuruluş görevlisi için, memurlar için, işçiler için, Ula'da yaşayanlar için önemli bir proje. Hazır Toplu Konut İdaresi biz buraya bir proje yapalım, biz buraya konutlar yapalım demişken bu konutların da hayata geçmesi de son derece önemli. Sevgili seyirciler, yorumumun son bölümünde bir kez daha Ulu Önder Büyük Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla, rahmetle, minnetle anmak istiyorum. Efendim, bir başka yorum programında tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.